Herkese yeni bir vlogtan merhabalar. Ramazan'ın birinci gününden merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Naz şu anda öğlen uykusunda, yani uyanmak üzere, her an uyanabilir. Ben de hemen şöyle bir vlog başlatmak istedim. Saatlerimiz 3. Şimdi bugün ilk iftarı hep birlikte annemlerin sitede komşularla birlikte yapacağız. Bayağı kalabalık olacak. Ben de güllaç yapacağım. Hatta marketten sipariş verdim. Şurada duruyor. Evi süpürmedim. Salon bayağı bir dağınık. Bir de kurutma makinemin filtresi dolmuş. O yüzden kurutmadı. Naz uyanınca artık kurutma makinesinin filtresini temizlerim. Çünkü çalıştırsam da kurutmayacak, nemli bırakacak. Filtre dolduğu için orayı temizlemem lazım ama şu anda süpürgeyi çalıştıramıyorum. Nas'ın uyanmasını bekliyorum. Evi de bir süpürürüm ama önce güllaçı yapayım. Ben şimdi yapmaya başlarım. Kesin Nas uyanır. <laughs> Hatta kıpırdanmaya başladı bile. Arada Nas uyandı. Günaydın. Günaydın aşkım. Günaydın prensesim. Günaydın. Ben sana ne aldım? <laughs> Terlemişsin ama. Hadi bakalım. Ya o kadar enerjik uyanıyor ki sanki hiç uyumamış gibi. <laughs> Ama ben sana söz verdim, aldım. Açayım mı? Ağlarmış yoksa bak. Ben Naz uyuyor dedim. Ağladı Naz, evet. Bak, ısıracağım. Sarılalım mı bir tane? Mutlu oldun mu? Şeker için ağladı Naz. Evet, uyumadan önce ağladı şeker için. Ama ben sana söz verdim, değil mi?
Anne söz verdi sana.
Anne söz verdi sana. Al bakalım. Hangi? Şöyle yapalım. Heh. O sonra akşama.
Baba yine emek alacak.
Baba gelince ekmek alacak aşkım, evet.
Evet, ekmek alacak.
Hatta baba gelince pide alacak.
Evet, pide alacak. Evet, pide.
Evet, çünkü biz Ramazan'dayız Naz, değil mi?
Evet, Ramamandayız, Ramaman. <laughs> Ya nasıl ya? Ya ben seni çok seviyorum.
Sonra sizi yukarı.
Biz akşam hep birlikte kalabalık iftar yapacağız.
Ha işte.
Mahmut dede olacak, İsmail dede olacak, Hanım teyze olacak, İbo dede olacak.
Baba olacak.
Kaplumbağa da mı gelecek iftara? <laughs> Evet, güllaçı yaptım. Bunu önce yaptım, bitirdim, dolaba koydum. Bir de şöyle bir küçük borcam daha yaptım. Çok kalabalık olacağımız için o yüzden şöyle iki tane yaptım. Vallahi var ya, güllacı o kadar çok seviyorum ki. Yani bir waffle iki güllaç diyebilirim. En çok sevdiğim tatlılardan. Hani böyle oturup 5 dilim 6 dilim yerim yani. O kadar çok seviyorum. Süslemesini de en son yapacağım üstünü. Yani giderken, yani yan tarafa götürürken üzerine şöyle çilekle süslerim. Evet. Hanım teyze, akşam gideceğiz yanına hanım teyzenin. He, saklanmış mı? Gel, elma doğradım sana. Elmayı doğradım, gel soydum. Böyle yuvarlak mı yiyeceksin?
Mama hangi omur gideyim?
Ha, kaplumbağa da mı geliyor almaya?
Ha ha.
Kaplumbağa, sen de yiyecek misin elma?
Mama yiyecek.
Ha, kaplumbağa da yesin. Bunu minik minik doğrayayım mı?
Şöyle
O pis anneciğim. Bunu böyle minik minik doğrayayım mı?
Mama.
Tabağa koyayım mı yoksa elinde mi yiyeceksin?
Baba go istersen.
İstersen tabağa koy istersen. Tamam, tabağa koyayım. Onu atmayalım ama öyle.
Tamam.
Atmayalım.
Tamam.
Bizim işlerimiz bitti. Evimizi süpürdük. Bir tek çamaşırlarımız kaldı değil mi Naz? Ama çamaşırları sonra katlayacağız.
Hadi hadi bebek gel.
Evet.
Beyaz varmış burada.
<laughs> Neler varmış burada?
Burada beyaz.
Aa, kaleminin kapağı kalmış.
Ha, onu beyaz bak.
Ama o kalemlerini attık senin çünkü kurumuşlar.
Ha, kurumuşlar.
Hı hı, kurumuşlar aşkım.
Burada yeşil babak var.
Aa, o da kalmış. Onu da atarız sonra.
Tamam.
Tamam.
Bebek. Ufa. Ben de vardım.
Tamam. Merhaba Barbie. Birlikte oynayalım mı?
Onun babi bebek ya. Burada bebek varmış. Burada küçük bebek.
Bu kimin kızı olsun?
Mama, mama.
Bu kimin yavrusu?
Hımri.
Bunun yavrusu.
Hımri olsun.
Hı. Peki benim yavrum nerede?
Bebeği yavru.
Benim yavrum nerede?
Bu yavru.
Evet, burada doğru.
Bu bebek yavru.
Hı hı.
Didik didik. Olayım.
Merhaba, birlikte oynayalım.
Ma, ma.
Senin adın ne?
Önüm bebek. Hım.
Peki senin adın ne? Senin adın ne?
Hım.
Senin adın ne?
Bıdır.
Senin adın Betül mü? <laughs> Merhaba, elini uzat, sen de merhaba yapalım.
Mama, elini kesin bebek.
Merhaba. Merhaba.
Elini kuşu.
Uzat elini. Nasılsın, iyi misin?
Mama, elini kuşu söylesin.
Ay, sarılalım gel. Ay, sarılalım.
Nasıl derdi?
Bilmiyorum nerede?
Şavu.
Kaybolmuş.
O süper.
Onun adı ne? Bunun adı ne Naz?
Şubut.
Sübük, flüt.
Şubut.
Ya seni ısırırım. Evet, elimde tatlım. Güllaç. Tunca'nın elinde diğer borcam var. Gidiyoruz bakalım. Ama düşürmemek için çok yavaş yürüyorum. O yüzden şimdilik kamerayı kapatıyorum. Artık içeri girdiğimizde tekrardan devam ederiz.
Sen yerine geç otur.
Geç hanım abla.
Ha. Ha buraya gel otur buraya.
Bir tabak daha olaydı koymuştuk salata.
Buraya gel sen.
Kağıt havludan var mıydı ya? Ben elimi yıkayacağım ya.
Gel ha buraya otur.
Demedi.
Arkam köşeye otur.
İçine gir.
Gel gel sen.
Tabaklar.
Dur deme tamam.
Evimize geldik. Hep birlikte iftarımızı yaptık. Şimdi bulaşık makinesini çalıştırmıştım gitmeden önce. Bulaşık makinesindekileri çıkartıyorum. Onları yerleştiriyorum. Tunca ile Nas içeride oyun oynuyorlar. Bu arada iki borcam yapmıştım ya güllaç. O küçük borcam kaldı. O diğer borcamı yıkadım. Şu mutfağı hemen bir toparlayayım. Nas da birazdan uyur. O katlamadığım çamaşırlarımı katlayayım ben de. Sonra hatta kurutmanın içerisinde de çamaşırlar var. Onları da ekstra katlayacağım. Keşke sabah katlasaydım <laughs> çamaşırlarımı. Şu an onun pişmanlığını yaşıyorum. En azından sadece kurutmanın içindekileri katlayacaktım ama neyse, yapacak bir şey yok. Ben şimdi hemen mutfağımı toparlayayım. Başka da bir işim yok zaten. Çay demlerim. Gerçi orada çay içtik ama ben de çaycıyım. Yani kahveden daha çok çay seviyorum. Tunca kahve çok sever. Ben de çaycıyım. Ama Tunca da içecek mi ona göre demleyeyim.
Tamam. Bir tane öpücük var mı babaya?
Çay demleyeyim mi?
Oh! İçeriz.
Heh, tamam, ona göre demleyeceğim. Orada içtin ya, o yüzden sordum.
Gene içerim ama kahve de içeceğim. Öpücük mü var? Bir tane öpücük var.
Kahve içeceğini biliyorum zaten. Tamam, çayımızı da demleyelim. Çünkü ben çay demleyince çok demliyorum.
<laughs> Şey sıfatı evet.
Tunca içmediği zaman da kalıyor. Ben de o kadar hepsini bitiremiyorum. Az demlemeyi de sevmiyorum.
Geldim babuş bekle.
O yüzden biri bana eşlik edecek yani çaya. Ona göre demleyeceğim.
Çıktık çıktık.
Çıftık çıftık tren sürüyor içeride bizimkiler. Kameramı hemen şuraya koyayım. Hızlı hızlı. Şurayı toparlayayım. Çamaşırlarımı katlayayım. Nas uyusun. Çay kahve keyfine geçeceğiz.
Tatlıysa.
Ve mutfak bitti. Bana yardım eder misin katlamama? Ha? Katlayacağız. Bak nasıl patikleri de yıkanmış. Değil mi? Ah, havlumuz da yıkanmış.
Ertesi günden herkese merhabalar. Kimi bekliyoruz? Dedeyi bekliyoruz. Evet. Hadi gel biz yürüyelim yavaş yavaş. Gel yavaş yavaş yürüyelim. <laughs> Tekrardan selamlar. Vallahi bugün hiçbir şey yapmadığımız için... Babamlar çıktı. Hiçbir şey yapmadığımız için o yüzden vlog başlatmadım. Evde sadece oyun oynadık Nas'la öyle. Şimdi anneanneme gidiyoruz. Bugün iftarda anneannemdeyiz. Teyzem, eniştem, Hilal, ben, annem, Tunca, anneannem hep birlikte. Ah geldiler. Şimdi anneanneme gidiyoruz işte. Ben de vloguma devam edeyim dedim. <gasps> Dede geliyor. Gel. Evet, elimizde tencerelerimiz. Dünden çünkü <laughs> bayağı bir yemek kaldı. Hatta o dedim ya size güllaç da kaldı bir borcam diye. Onu da getirdik. Aslında bu akşamki iftara yemeklerimiz hazır. Onları da getirdik. Dünden bayağı bir arttı.
Annem evdeyse tabii.
Evde anneannem. Anneannem pilav yaptı değil mi?
Pazara gitmediyse. O ninenin tesbihi.
Anneanne evi.
Tesbih.
Tesbih anneciğim. Anneannemin manzarayı göstereyim size. Ben burada balkona çıkamıyorum. Çünkü aşağıya yok çıkılmaz zaten.
Hayır anne. Anne hayır.
Buradan bakıyoruz. O kadar yüksek ki başım dönüyor aşağıya baktığımda.
Ama gidiyor. Aman. Ama gitmedi. Bana gidiyor.
Naz bak orada havuz var.
Nereye gidiyoruz?
Bana
<laughs> Markete. Eve gidiyoruz, eve.
Bakkal abiye uğrayacağız sonra eve.
Hayır.
Aa.
Hayır girmeyeceğiz.
Tamam, bakkala uğrayalım mı?
Ama bakkaldan bir şeyler alacaktın ya.
Ha? Eve girmeyelim bakalım biliyorum.
Eve girmeyelim, olur.
Tamam hadi gel.
Hadi gel.
Bakkaldan bir şeyler alacağız. Gel bakalım. Elini ver bana.
O kadar uykusu geldi ki öğlen uykusu yapmadı ya.
Tavşanı bir yere Ha?
Koşa koşa yatağa mı geldin? Dişler fırçalandı mı? Bakayım beyaz olmuş mu? Bakayım. Göremiyorum emzikten. Çok parlıyor. Of, çok beyaz olmuş. <laughs> Üstünde ıslanmış ama bak su olmuş. Pijamalar da burada. Hadi bakalım.
Tamam.
Suyunu da buraya koyayım nasıl? Heh, çantasındakileri çıkardık. Evet, şöyle bir bakayım. Heh, nasıl? Kamerası burada. Şimdi hemen uyur. Zaten Nas'ın uykusu geldi diye kalktık. Heh, kamerasını buradan alayım. Salonda şöyle birkaç tane oyuncağı kalmış. Bunlar da kalsın, zaten yarın oynar tekrardan. Ben de şimdi hemen bir çay demleyeceğim. Bugün dedim ya size hiçbir iş yapmadım diye. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Yani hiçbir şey yapmadım. Çamaşırlarımı katlayacağım. Kurutmada çamaşırlarım var. Onları çıkarıp katlayacağım. Makinede çamaşırlarım var ama çalıştırmadım bugün. Yarın artık onları yıkarım, çalıştırırım. Şimdi dizi var. Bahar, evet, Bahar mı vardı bu akşam? Çarşamba diye yaşıyorum ben bugün ama bugün günlerden salı. Doğru, Bahar var. Açıp izleriz. Çayı hemen demleyeyim. Önce de şöyle bir abur cubur tabağı hazırlayayım. Kameramız şurada dursun. Ama önce çay.